Selamünaleyküm arkadaşlar. Size iki soru sormak istiyorum. Birincisi, tavuk göğsü tatlısını seviyor musunuz? İkincisi ise tavuk göğsü tatlısında gerçekten tavuğun göğsü var mı? Şimdi hemen tarife geçiyorum. Orta ateşte tencereyi aldım. yüz yirmi beş gram tereyağını ekledim ve orta ateşte tereyağımı erittim. Bir su bardağı unu ekledim ve güzelce kavuruyorum. Yaklaşık on dakika kadar sürüyor çünkü kısık ateşe geçtim. Kesinlikle unumu yakmadan, rengini koy, çok fazla koyulaştırmadan bu kıvama getirmem lazım. Kokusu çıktı ve unum çok güzel kavruldu ve yanmadı. Bu püf noktası. bir litre sütü ekliyorum. Eklerken aynı zamanda karıştırıyorum. Neden? Topak olmasın diye, muhteşem kıvamlı bir tavuk göğsü tatlısı elde edelim diye. Şimdi kaynamaya başlayınca, şöyle kaynayıncaya kadar çırpıcıyla bir karıştıralım onu. Kaynaması da biraz zaman alacak çünkü hakikaten orta ateşin üzerine çıkmıyorum. Sana da tavsiyem çıkma, sabır bize güzel sonuçlar verir. Kaynamaya başladığında bir su bardağı toz şekeri ekledim. Eklerken de gördüğün üzere habire karıştırdım. üç beş dakika daha kaynatıp ocaktan aldım. Hiç beklemeden bir paket vanilin ekliyorum. Buna vanilya demeyin. Bunun adı vanilindir bu arada. Çırpıcı marifetiyle en yüksek devirinde çırpıyorum. Yaklaşık üç beş dakika kadar sürüyor çırpmam. Bu şekilde tavuk göğsü kıvamını alabiliyor çünkü. Şimdi böyle bir borcamım var. yirmi yediye yirmi yedi santim ebatlarında kare bir borcam. O borcamımı nemlendirdim ki kolay ayrılsın diye ve üzerine akıttım, düzledim. İyicene soğuttum. Soğuduktan sonra üzerine tamamen arzuya bağlı süsleme yapıyorum. Benim böyle aparatlarım var. Gülen surat sizin için olsun. Yıldızlar da sizin için olsun. Kalpler de sizin için olsun. İyice soğuduktan sonra, yani buzdolabında iki saat kadar beklettikten sonra bıçağımı sıcak suyla ısıttım ve iyice kuruladım ki keserken içi dışına çıkmasın diye. İşte sana lezzet. Bence çok güzel oldu. Peki senin için?